Herkese merhaba, ben Ali. Farming Simulator 22'den nihayet çok güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Oynanış görüntüleri geldi. Ya belki de bilmiyorum, gelen tepkilerden dolayı, o feedbacklerden dolayı bir iyileştirme yapıldı. Ya da belki de gerçekten böyleydi ama hemen göstermek istemediler. Beklentiyi yavaş yavaş yükseltmek istiyor olabilirler. Nihayet toprak fiziğinde o tepkilere cevap vermiş oldular. Evet arkadaşlar, bir iyileştirme var. İyileştirme var. Toprak dezenformasyonu konusunda bu görüntülerle görüyoruz ki bir çalışma yapılmış. Belki sonradan düzelttiler, belki de zaten vardı ama beklentiyi yavaş yavaş yükseltmek istedikleri için göstermemişlerdi. Ama bu görüntüler gösteriyor ki artık o konuda bir iyileştirme yapılmış. İsterseniz hiç lafı uzatmadan şöyle bir videoya bakalım. Şimdi bakın, burada topraktaki o bozulmayı görebiliyorsunuz. Aracın geçtiği yerlerde lastik izleri birazdan daha da belirgin göreceksiniz. Lastik izleri artık gerçekten toprağın şeklini değiştiriyor. Sadece öyle bir boyama yapmıyor. Toprağın şeklini de değiştiriyor. Burada da zaten görebiliyorsunuz. Bunun yanında birçok iyileştirme var ama bizim en çok üstünde durduğumuz ve kesinlikle şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi buydu. Bununla ilgili gelen görüntülerde gerçekten tatmin edici. Gerçekten birazdan diğer görüntülerde de göreceksiniz. Bariz şekilde bir çalışma yapılmış. Bunu anlamak çok kolay. Çünkü traktörün geçtiği, araçların geçtiği yerlerde toprağın şeklinin değiştiğini artık görebiliyoruz. Çok keyif verici, bizi mutlu eden iyileştirmeler bunlar. Beklentimiz de bu yöndeydi zaten. Buna karşılıksız kalacaklarını, tepkisiz kalacaklarını düşünmüyordum. Her zaman bir umudum vardı. Tabii ki şikayet ediyorduk ama son güne kadar da bekleyelim, mutlaka bir şeyler olacak diyordum. Öyle de görünüyor. Şimdi bu görüntüleri zaten daha önce de izlemiştik. Burada bizim şeylerimizi sanırım burada ekmeden önce, özellikle pirinci ekmeden önce yetiştiriyoruz. Seranın içinde yetiştiriyoruz. Bunları fide olarak yetiştirip daha sonra da pirinç tarlasına ekiyoruz arkadaşlar. Bunu bir önceki videomuzda zaten görmüştük. Burada da alacak, bu fideleri alacak. Bakın, topraktaki izleri görebilirsiniz. Traktörün lastiğinin yarattığı o etkiyi görebilirsiniz.
Ve çimlerin üzerinden geçerken, bakın çimlerin üzerinden geçerken nasıl bir etki yarattığını görebiliyoruz. Muhteşem görüntüler. İşte beklediğimiz şey buydu ve nihayet gerçekten bu konuda bir iyileştirme yapıldığını bu görüntülerle net bir şekilde görmüş olduk. Bu daha başlangıç, daha başlangıç, daha neler neler var. Gerçekten beklediğim video, oynanış videosu buydu arkadaşlar benim. Çok fotoğraf gördük, çok ekran görüntüsü gördük ama hiçbirisi bu kadar doyurucu olmamıştı. Çok keyifliyim, çok keyifliyim. Verdiğimiz paraya değecek, öyle görünüyor. Verdiğimiz paraya değecek. Bunu görmüştük zaten. Bu aracı da hiç sevmedim, hiç içim ısınmadı. Ama herhalde bu araç da ekiliyor diye tahmin ediyorum. Başka türlü de ekilmiyor diye. Böyle elektrikli bisiklet gibi bir şey. Bir garip bir araç. Sudaki etkiyi görebilirsiniz. Aracın hareket halindeyken yarattığı etkiyi görebilirsiniz. Evet, hani çok böyle doyurucu bir şey değil ama en azından dümdüz suyun üzerinde gitmiyor. Bunu da görmek mümkün. Şimdi lastiklerin falan suyun üzerindeki etkiye bakarsanız böyle çok belirgin olmasa da bir su efekti var. Orada bir dalga efekti yaratılmış. Bu da güzel bir gelişme. Şimdi bu aracın da bakın makine aşağı indiği zaman o ekinlerin hareketlerini görebiliyorsunuz. Değiştiriyor. Ve diğer taraftan özellikle bakın bu açıyı vermesi bir anlam ifade ediyor. Eskiden bir çizgi halinde hasat yapıyordu araç. Artık gerçekten aracın hareketine göre hasatın şekli de değişiyor. Tabii şu ön tarafta bir çizgi halinde, hat halinde hasatın ekinin yok olması problemi hala devam ediyor. Bu konuda bir iyileştirme yapılmamış ama onu da zamanla çözerler diye tahmin ediyorum. Belki şeylerle, yamalarla vesairelerle o iyileştirmeleri de yaparlar. Bakın bahsettiğim şey şuydu. Şimdi göreceksiniz. Araç ne tarafa hareket ederse o tarafa doğru hasatı yapıyor. Eskiden bir çizgi şeklinde yapıyordu. Bu kadar keskin hatlarla belli etmiyordu. Hani aracın hareketini belli etmiyordu. Şu hala kötü tabii ki. Bu beklentilerimizin çok altında. Ekinin araçtaki izi başarısız. Şimdi bakın burada GPS. GPS'in kullanıldığını en net burada görebiliyoruz artık. Şu anda GPS aktif. Araç GPS ile hareket ediyor. Tamamen GPS ile hareket ediyor. Ve bu bir artık modla değil, Farming Simulator'ın kendi bünyesinde barındırdığı bir özellik. Hiçbir mod yüklemeden bundan sonra biz GPS özelliğini kullanabiliyor olacağız. Bu da mutlu ediyor beni. Bu da gerçekten tatmin edici bir gelişme. Çünkü mod yüklüyorduk. O modun ayarları vesairesi inanılmaz zahmetliydi. Çoğu zaman da çalışmıyordu. Artık kendinden gelen bir özellik olarak kullanabileceğiz bunu. Bu da sevindirici bir haber. Tabii GPS'i aynı zamanda birden fazla makineyle kullanmayla ilgili henüz bir görüntü elimize ulaşmadı.
Ya mesela ben burada hasat makinesini çalıştırdığım zaman yan tarafından romorkla onu takip edecek mi? Onu henüz bilmiyoruz. Göreceğiz. Umarım o da olur. Bakın burada aracın topraktaki hareketlerini görebilirsiniz. Ön lastiklerin arkasından gelen lastikler o şeyi yeryüzü etkisinden tamamen şey yapıyor, etkileniyor. Bakın lastik bir aşağı bir yukarı hareket ediyor. Buradan da anlayabiliyoruz artık. Fizik konusunda ciddi çalışmalar yapıldığını buradan görebiliyoruz. Daha geliyor. Daha güzel görüntüler var. Daha güzel görüntüler var. Bu ıspanak. Ispanak hasatı. Ispanak ilk defa bu görüntüyle hayatımıza girdi. Bu makineyi tanıyoruz, biliyoruz. Normalde şey için herhalde kullanıyorduk bunu. Pancar hasatı için kullanıyorduk diye tahmin ediyorum. Yanılıyor da olabilirim bu arada. O olmayabilir. Emin değilim. Şu arka taraftaki romorku çünkü tanıyamadım, bilmiyorum. Modla falan gelen bir araçtı diye tahmin ediyorum. Ama şu anda bu oyuna eklenmiş. Artık ıspanak hasatı da yapabiliyoruz. Yeni gelen de bir ürün oldu ıspanağımız. Şu aracı merak ediyordum. Bir önceki görüntüde özellikle acaba bu ne diye sormuştum. Bu tür bitkilerin hasatı için kullandığımız bir araç olduğunu bu videoyla görmüş olduk. Yeni bir şeyde tabii ıspanakta yeni bir ürün. O da artık şeyimize girdi, envanterimize girdi. Şimdi bakın burada yine bir hasat şeyi var, örneği var. Şöyle bir hareket etsin, bir görelim. Bu araç yeni. Herhangi bir arka tarafta hasatı toplayacak bir romorku vesairesi yok. Bakın dikkat ettiniz mi? GPS hattına girdiği zaman o çizgi halinde değil, hasatın olduğu yer çizgi halinde değil, böyle bir eğimle yaptı. Bu da aslında güzel bir gelişme. Normal şartlarda bir çizgi halinde gidiyordu. Bazen böyle hani ufak tefek belirgin şeyler olmasa da ufak tefek hat değişikliği oluyordu ama Farming Simulator 22'de böylesine ince bir ayar yoktu. Hiçbir zaman olmamıştı. Araç ne tarafa hareket ederse hasat da o şekilde eğiliyor. Yani içeri doğru girebiliyor hasatın şekli. Şimdi burada da yine bakın lastiğin izlerini görmemiz mümkün. Aynı zamanda hasat ettiği yerden de bir belirgin toprakta değişiklik fark edebiliyoruz. Yani dümdüz bir tekstür şeklinde değil, ciddi anlamda orada bir toprak dezenformasyonunun olduğunu, değişikliğinin olduğunu, yeryüzü değişikliğinin olduğunu görmek mümkün. Çok iyi haberler bunlar, çok iyi görüntüler. Beklediğimiz şeyler de bunlardı zaten. Dikkate almışlar ya da dediğim gibi daha önceden vardı ama göstermemişlerdi. Bu videoyla, oynanış videosuyla da göstermiş oldular. Keyif verici, keyif verici. Gerçekten mutlu oldum. Verdiğimiz paraya değecek gibi. Daha geliyor. Bakın birazdan çok daha belirgin görüntüler gelecek. Mutlu eden çok güzel gelişmeler var. İşte burası benim en sevdiğim yer. En sevdiğim yer. Keyifle izledim burayı. Çünkü en çok şikayet ettiğim şeylerden bir tanesiydi bu arkadaşlar. İneklerimiz doğduğu zaman annesiyle yavrusu aynı boyutta oluyordu. Bakın burada buzağlar var.
Buzağlar var. Yavru ve genç inekler var. Hatta ayağa kalkamayan buzağı var. Bakın ineğin arkasında görebilirsiniz. Hoplayıp zıplayan inekler küçük. Ondan daha küçük buzağı olan inekler var. Eskiden inek doğurduğu zaman anasıyla tanası aynı boyutta oluyordu. O problemi de çözmüşler. Bakın inek ayağa kalkıyor. Hemen şu ortadaki ineği görürseniz, inek demeyelim, buzağı bu. Şu çemberin olduğu yerde merkezdeki buzağımız ayağa kalkamıyor. Çok keyif verici bir şey. Çok keyif verici. Ve işte asıl görüntü burası. Arkadaşlar asıl görüntü burası. Topraktaki şekil değişikliğini görmek mümkün. Gelen tepkilere dayanamamışlar ve en sonunda demişler ki alın size toprakta bir etki. Toprağın şekli artık değişiyor. Fiziken değişiyor. Bir görüntü değil, bir iz değil. Oraya gerçekten zarar veriyor traktör geçerken. Aynı zamanda hasata da zarar veriyor. Daha doğrusu hasata demeyelim, bitkilerin üzerinden geçerken, mesela çimlerin üzerinden geçerken çimlerin eğildiğini falan çok bariz görebiliyorsunuz. Ve fırtına. Fırtına olayıyla ilgili de görüntüler gelmeye başladı. Yağmur ve fırtına ile de ilgili görüntüler gelmeye başladı. Arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda iyileştirmeler yapılmış. Dediğim gibi ya gelen tepkilerle bu iyileştirmeleri yaptılar ya da zaten vardı. Zaten bu özellikler vardı. Belki de insanların beklentilerini arttırmak için, tepkilerini ölçmek için sadece göstermemişlerdi ve nihayet bunları da vermeye başladılar. Yeni yeni de görüntüler gelmeye devam edecek. Bu görüntüler geldikçe de ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü Farming Simulator 25 benim en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi bu sene 2024 yılı içerisinde. Kasım ayında çıkacak. Bir aksilik çıkmazsa, bir erteleme olmazsa Kasım ayı içerisinde çıkacak. İlk oynayanlardan birisi de ben olacağım. O gün ne olursa olsun bir şekilde çıktığı gün oynamaya çalışacağım ve sizinle paylaşmaya çalışacağım. Yeni görüntüler de gelecektir. Daha 2 ayımız var. Kasım'da çıkacak. Dediğim gibi herhangi bir erteleme olmazsa, gecikme olmazsa Kasım ayında bizimle beraber olacak Farming Simulator 25. Umutla bekliyoruz, keyifle bekliyoruz. Bu görüntülerle beraber daha da keyiflendik. İnşallah bu görüntülerin çok daha ötesinde yeni sürprizler bekler bizi, görürüz ve mutlu oluruz. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.